Zihniyet itibariyle Allah'a inanmış, İslam dininin esaslarına inanmış, peygamberine inanmış bir insan çevreye bakarken o çevreyi bilir ki bu bana emanettir, mesuliyetle değiştirir. Dolayısıyla ekolojik denge dediğimiz bu modern bir tabir. Yani yaşantının içindeki diğer unsurlarla beraber hayatın akışını bozmadan, işte o akış ilahi takdirin ortaya koyduğu akıştır. İnsan varlığı da o akışa uymak mecburiyetindedir. Modernite bir takım böyle tabirlerle, mesela sürdürülebilir kalkınma gibi tabirlerle önce kendini aldatıyor desem yalan olmaz, yanlış olmaz. Kendisini belki bir miktar için teskin ediyor. Tabii sonra bu kavramların derinliğini bilmeyen, modernitenin düşünsel ve duygusal boyutlarına vakıf olmayan insanları da bir başka istikamette efsunluyor diyebiliriz. Şimdiki halde böyle, yani İslam insanı hayata hizmet açısından bakar ve kendisine emanet edilen bu çevrenin ilahi takdir sonucu ortaya çıktığını bilir ve burada bir güzellik görür. Kendisinin sadece değiştirme yeteneğine sahip olduğunu bilir. Sadece çok önemli. Başka hiçbir canlı insan gibi çevreyi değiştiremiyor. Çevreye uyum içinde yaşıyor. Çevre değiştiği zaman ölüyor. Ama insan çevreyi değiştiriyor, hayatiyetini devam ettiriyor. Çevre üzerinde bir minimal tasarrufla hayatını sürdürmelidir İslam insanı derim.